Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Lucky Block ile ilgili bir mod çekeceğiz. Mod aynı zamanda harita. Haritanın indirme linki her zamanki gibi açıklama yorumlar kısmında olacak arkadaşlar. Yorumlar kısmına bakmanız yeterli olacaktır. Hemen şöyle şuradan birinci şahıs alalım arkadaşlar. Şu gördüğünüz Lucky Block'tan başka Lucky Block'larımız da var yani. Hemen şöyle envanterde görüyorsunuz zaten. Hemen şöyle şunu kıralım bakalım bir. Köylü verdi. Elimize eşyalar verdi. 12, 32, 22. Bu köylü ne lan? Yürü git lan. Bizi öldürecek bir de burada hayatta kalmadı olsak. O direkt ev verdi. Evde ne çıktı? O zırh, mırh, tamir. Güzel verdi lakin bizi de patlattı. Gördünüz mü? Şuna bakalım. Bundan bir şey çıkmadı. Aşırı fazla eşyalar çıkıyor. Koyunlar ne alaka be? Envanterimizi gördüğünüz gibi hemen kılıç da attı. Lakin şunlar ne usta? Bak bizi de öldürecek. Hayatta kalma modunda olsak anında ölürüz arkadaşlar. Hemen şöyle şunu kıralım. Elimizi her seferinde envanterimizi şöyle ne yapalım arkadaşlar? Şu şekilde şunları yayalım. Şunlar şöyle şuraya gelsin. Şurada yayalım. Şuradan yayalım. Şunları hemen şöyle şuraya alalım biz şunları. Elimiz doğru görünsün ki çıkanları görebilelim. Hepsi birbirinden farklı eşyalar çıkıyor. Da şunları şöyle şuradan toplayalım. Atalım gitsin şöyle şuraya ya. Hepsi birbirinden farklı bloklar. Envanterimiz o kadar doluyor ki artık. Şunları atalım. At usta, at at at, yorma bize. Yani sürüyle buradan sınırsız bir şekilde de blok görüyorsunuz. Gördünüz mü, hemen sürüyle bir o iksirleri kullanalım bakalım. Zehirleyelim şunları bir. Yürüyün lan, ölün. Hepsi aynı şeyi mi attı ya? Bunlar ne usta? Şunları direkt aşağıya atalım gitsin ya. Bunlar anca böyle. Maske vermiş bize bir tane, bakalım. Nasıl duruyoruz şöyle şuradan bakalım biz. Nasıl oldu ama? Güzel oldu değil mi?
Oo, eğilince bakın ne yapıyor usta. Kafamızdan kartopu atıyor direkt. Çok güzel değil mi ya? Başımızda biraz takılı kalsın en iyisi. Büyük kitap bilmem ne bilmem ne. Hemen şöyle şunları atalım. Şu bloklardan biraz koyalım bakalım bunlar nasıl çıkacak, ne çıkacak. Görelim biz bir şu farklı blokları. Hemen şöyle birinci şahısa geçelim. Şundan bir koyalım bakalım bir. Büyü çıktı. Bundan büyü tarzı şeyler mi çıkacak? Mantar. Mantarın içinde bir şey var mı? O sandık. Bak sandığı merak ettim usta. Sandığı açıp bakalım bir. İçi boşmuş usta ya. İçini dolu bekliyordum ben bunun. Ama içi boş. Şöyle şundan birkaç tane koyalım bakalım bir biz. Kılıç. Ne oluyor lan? Arada kaldık resmen. Hayatta kalma modunda olsak anında tahtalı köydeyiz. Lavın içine attı bizi ya. Halimize bak ya. Tahta kılıç. Hemen şöyle şunlardan koyalım. Burada bu ne? Önceki an ne yapalım usta? Altın kılıç. Bu o kadar da güzel vermiyor. Hemen şöyle normal videomuza bakalım be. Oltamızı verdi. Oo, etrafımızdan kırdı. Koymamıza daha gerek kalmadı. Oo, direkt bir yer verdi. Buranın içinde ne var lan? Kıralım şöyle şuraya bakalım. Şu neymiş? Bunlar bir aşağıya düştü mü düşmedi. Şuradan bir girip bakalım neler düştü. Sürüyle eşya birbirinden farklı. Neyse bir tane daha koyup kıralım. Buranın içine attı bizi. Şurada da güzel bir zıplarız. Şuradan bakalım başka ne atacak. Bilmem ne bir şeyler daha verdi. Tüccar. O altınlar zümrütler gitti be. Biz de gidiyoruz usta. Biz de gidiyorduk. Neyse şöyle şuradan şunu da bırakalım. Birazdan size farklı şeyler de göstereceğim arkadaşlar. Şunları bir elimize atalım. Envanterimizde bir boş yerimiz olsun bizim. Şuna bakalım bundan ne verecek. Balıklar verdi. Ya yok. Balta verdi. Kılıç verdi. Birbirinden farklı kılıçlar da veriyor bu arada. Size ben göstereyim. Şöyle şuna bakalım bir de. Oo, bundan canlılar veriyor.
Of, yıldırım düştü be. Lan yıldırım düştü. O nasıl düştü yıldırım be? O etrafa neler saçıldı. Kaplumbağa mı? Bundan ne verecek? Bundan da yine birbirine saldıran bir şeyler verecek belli ki ya. Bu ne usta? Neyse sonuncuyu da koyalım şöyle şundan. TNT mi? Patlasa ne de usta, ne kadar uzun sürüyor. Şuna bakalım bir de. Büyü verdi yine TNT. Oo, üst üste 3 tane. Oo, <laughs> cadı beraber usta, gitmeyin ya. Çok komikti ya. <laughs> Bu ne yaptı? Bize bir özellik verdi belli ki. Lakin yaratıcı moddayız, bir özelliğe fazla bakamıyoruz. Hayatta kalan modunda olsak başımıza bela olur. Of, en nadir creeper'lardan birini verdi. Şunu bir yakıp patlatalım ya. Elimize çakmak alalım da bir şunu yakalım. Bunun patlaması çok büyük bir ya. Patlayışını gördünüz mü usta? Bunun dedi etrafı çöktü içinden direkt be. Neyse şunları da salalım. Şöyle şuna bakalım bir de biz. Kıralım bakalım. Ölmeme totemi. Büyülü bilmem ne. Daha da iyi verirsin usta hadi. Elmas set. Büyü. Daha da iyisini ver usta. Daha da iyisi. Biraz şansımıza bağlı ya. Biraz zor çıkar bunlar ya. Şundan bakalım bir. O bu ne lan? Ev inşa ediliyor usta. O içinde gizemli bloklar falan filan da var ha. Merak ettim usta, bunu kırmalıyım. Hadi evimiz inşa olsun. Blok şeklinde hemen içine girelim. Şöyle şunlardan birini kıralım bakalım bir. Birbirinden farklı bir şeyler. Kardeş biz bunu nasıl öldürelim ya? Oo, şunlara bakalım, bunlar farklı bak. Envanterimizde boş yer olsun, hemen şunları elimize alalım. TNT atıyoruz usta etrafa. Nasıl ama? Nasıl ama çok iyi değil mi ya? TNT'lerimizi niye aşağı? Bundan ne verecek? Oo, eşyalarımızı verdi yine farklı. Yok ya usta, bunlar fazla bir şey. Neyse biz şöyle şuradan şuraya koyalım. Buranın içine ettik bu arada, koy koy. Yapma. TNT ruh veriyor bize ya. <laughs> Bundan ne verecek? Bir şey vermedi. Boş çıktı. Etrafımız yine bunlarla dolu. O cadı yarasa. Usta çıkanları siz görüyorsunuz, ne diyeyim, bu ne be? Şundan koyalım bakalım bir de kırmızı. Etrafa saçıldı. Hapse koydu bizi bak, içinde lav da yakacak bizi ya. İşte bu yüzden de yaratıcı modundayız. Hayatta kalmada olsak tahtalı köydeydik be. O uçan şeyden verdi. İsmi her neyse artık. Kılıç verdi. Kır bakayım usta. Zombi aşağıya vın. <laughs> Hep siz bize kötülük yapacaksınız lan. Biraz da biz size yapalım. Güzel, şöyle farklılıklar verdi. At bilmem neyse, şu siyahtan bakalım biraz. Anakaya verdi be. Saati gündüz yapalım da bir önümüzü görelim. Bunu da kırız da. Bunun içinde bir şey var mı lan bu arada? Eve bakmadık. Buna da bakmadık ha. İçinde bir şey yok gibi. Hemen şöyle şuraya koyalım. Şurada kıralım. Yürü git lan, bu ne? Bak yine TNT run veriyor ya. Hepsi patlasın bari, şu evin tepesinde kıralım biraz eşya. Bak yine sürüyü verdi ya. Hapissiniz artık orada. <laughs> Vallahi da yazık oldu be. Yine anakaya. Yıldırım düştü be, bu ne biçim şey verdi. Neyse hemen şöyle şunları atalım. Elimizdekileri gördünüz arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. Lakin bizim elimize vermediklerinden. Mesela gördüğünüz üzere bu var. Bir de bunu görüyorsunuz hemen. Şöyle biz bir boş bir alana gidelim ya. Nereye gitsek? Boş bir alan kalmadı be. Neyse şuraya gidelim. Hemen şurada bakalım kendimize bir. Çok iyi durmadım be. Hemen envanter diyelim bakalım. Şuradan zırhta da hemen şöyle tahta zırh. Tahta şeklinde be. Nasıl oldu ama? Korumamız da çok kötü. Neyse şunu giyelim bir. Yani bu da fena değil ya. Neyse şunları atalım bakalım, şuradan var mı pantolon. Tahtaların arasında kaybolacağız belli ki. Şunu da giyelim bir biz. Oo, bu sefer ayakkabılarımız farklı, ayakkabılar da var. Dur şunları elimize alalım bir. Bunlar farklı. Tahtadan resmen zırh yapıyoruz kendimize usta, bu ne? Ne biçim durduk be arkadaşlar. Komik durduk ha. Şunları bir atalım, kendimizi görelim. Hemen şöyle ne yapalım?
Yürüyüşümüz de farklı. O yürüyüşümüzü gördünüz değil mi arkadaşlar? Hemen şöyle elimize biraz blok ver bize usta, blok blok. Şu bloğu ver bakalım bir sen bize. Şuraya kısa bir yol yapalım kendimize. Hızlı hızlı. Ver usta, ver ver. Şuraya da bir tane koy koy. Hızlı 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 hızlı. Hemen şöyle şuraya da koyalım. Koy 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 koy. Ha. Bakalım botların faydası var mı ayaklarımıza? Güzel zıplıyoruz ha. Görüyor musunuz? Gayet güzel bu yeşil slime blok mudur nedir? Bunun bir etkisi var mı lan? Bu ne lan? Normal blok gibi. Normal bu ya. Çok fazla ahım şahım bir şey değil. Bunu atalım, şuna bakalım. Koşumuzda bir şey var mı? Ahım şahım bir şey yok bunda da. Buna bakalım. Bunda da o kadar ahım şahım bir şey yok. Şu kırmızıda bir şey vardır ya. Etrafı yakarak gidiyoruz usta. Hemen şöyle bir üçüncü şahıs alalım. Şuradan bir geri gelelim. Etrafı yakıyoruz usta ama nasıl? Çok iyi be. Bu güzelmiş. Neyse atalım, biz kendimiz de yanıyoruz yalnız. Hemen tekrardan şöyle şuraya alalım. Envanterimize bakalım bir. Şuradan gördüğünüz üzere farklı kılıçlarımız da var. Hemen şöyle şunları alalım. Bakalım bunlardan farklı var mı? O kadar ağım şahım değil. Normal bunlardan olmaması bir yandan ya. Şöyle farklı Bedrock Stick saldırı 13, o saldırı 24. Bunların saldırısı kaçmış? Saldırı 6, saldırı 5. Şuraya bir zombi koyalım, bir deneyelim ya. Zombi gel buraya, zombi ya da inek koyalım. Kopayımız inek olsun. Gel lan buraya, kaçma. Aa, etrafı ateş mi atıyoruz? Hemen şu uçmadan bir ayrılalım bakalım bir. Oo, direkt ineği koyalım, bir deneyelim bakalım bir. Hemen yandı be inek. Yazık oldu ineğe. Diğer kılıçla bakalım. TNT gibi patlattı. Şuna bakalım. Saldırı yapıyor bir nevi. Çok da bir şey değilmiş. Şuna bakalım. Bunun tahtalı köyü anında. Bu da gördüğünüz mü 10 numara değil mi ya? Hemen şöyle envanterden aşağı inelim. Şurada gördüğünüz üzere birbirinden farklı şeylerimiz de var. Şunları alalım. Bunları almayacağım arkadaşlar. Siz bakarsanız videomuz fazla uzun olmasın. Şunları bir deneyelim sadece. Bunu zaten az önce çıkarmıştık biliyorsunuz. Çok iyi ya. Şu zaten iksir sıradan. Bu neymiş? Şuna bakalım bir. Yemek mi bu ya?
Yiyemiyoruz usta. Neyse bu ne? Oo bu ne? Şöyle atalım bakalım bir. Of güzel patlattı ha. Hemen şöyle şunları atalım. Hemen şöyle aşağı in usta. Dur şöyle şurada aşağı inelim şöyle. Gördüğünüz gibi hayatta kalmada blokları etraftan bulabilirsiniz yani modu eğer dünyanıza kurarsanız. Hemen şöyle şuradan bakalım bir. Çok şu an bir şey getirmiş mi? Onu blokları kırma zevki farklı usta ya. Siz girip bunu direkt denemeniz lazım. Denemesi çok zevkli. Yeni gelenleri de hemen buradan görüyorsunuz birbirinden farklı eşyalar falan filan. Bloklarımızı da görüyorsunuz buradan. 10 numara 5 yıldız. Her neyse hemen şöyle şuradan aşağı inelim. Elimizde ne alalım? Bir tane. Bir tane usta sen bize şey ver. Şundan ver bakalım. Şundan şöyle şuraya koyalım. Şurada dursun usta. Hemen şöyle ne yapalım? Karşınıza bir geçelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza ne kadar çabuk abone olursanız o kadar çok video, o kadar çok mod videosu, bu dünyalar vesaire gelecek. Abone olup videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Gider ayak dur bakayım şunlardan bir tane kıralım bakalım ne olacak. Oo zengin olduk usta. Hadi iyi geceler arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşmek üzere farklı videolarda.